Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi sert satış yedi bugün de. Jeopolitik tansiyon yükseldi. Borsa İstanbul'da satışlar sertleşti arkadaşlar. Orta Doğu'da siyasal ve savaş çığırtkanlığı ve bunun icraata geçmesiyle Borsa İstanbul'da sert satışlar oldu. Dünü %3.25 kayıpla kapamıştık. Bugün de 3.62 kayıp var. 9000 puana geriledik arkadaşlar. 9012'de. Bankacılığın son iki gündeki kaybı %12'ye ulaştı. Evet, yerine konulamayacak sert bir hasar yedi Borsa İstanbul yatırımcıları. Yani bundan sonra bir yıl içerisinde 15'e, 13'e, 14'e çıksa da ne olursa olsun bu bir kaçış trendi başlatabilir. Net bir şekilde ortada arkadaşlar, bu tehlikeli bir durum söz konusu. Tabii ki savaş durumunda olan şirketlerde çok daha fazla ve durumları kötü olarak düşünebilirsiniz. Ancak İsrail borsası 1.42 ve 1.23 düştü sadece bugün itibariyle. Biz İsrail borsasından daha fazla darbe yedik. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da arkadaşlar bir özel durum açıklaması yaptı bugün 17.32'de arsa alımı ile ilgili 2.2 milyar değerinde arkadaşlar kısa vadeli kredi kullanılarak arsa satın almışlar. İstanbul Esenler ilçesinde yer alan toplam 304.922 metrekare büyüklüğündeki arsaların satın alımını 9 milyar 931 milyar 9 milyar 931 milyon Türk lirası bedelle tamamlanmış diyor. 10 milyarlık yaklaşık bir yatırım ve 2.2 milyarlık bu krediyle alınmış bir yatırım. Tabii ki dünya hayat devam ediyor. Emlak Konut'ta Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden, devletsel olarak da baktığınız önemli bir şirketimiz. Bu yönüyle 10 milyarlık bu yatırım önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.